Herkese merhaba. Bugün sabah erken kalkıp sushi pirincimizi hazırladım. Dinlenmeye bıraktım. Sushi pirincinde şöyle iki su bardağı sushi pirincini önce üç kere yıkıyoruz. üç kere yıkayıp süzdükten sonra iki su bardağı su ile birlikte tencereye koyuyoruz ve yirmi dakika tencerede altını açmadan ne yapıyoruz Begüm?
Kaynatıyoruz.
Hayır.
Ne yapıyoruz?
Dinlenmeye bırakıyoruz.
Ha.
Daha sonra dinlendikten sonra on dakika orta ateşte pişiriyoruz pirincimizi. Daha sonra on dakikada altını kısıyoruz ve pişiriyoruz. Tamamen suyunu çekene kadar.
Hmm.
Sonra ne yapıyoruz?
Sonra ne yapıyoruz?
Kap- Evet.
Dinlenmeye bırakıyoruz kaba koyup.
on dakikada kapalı vaziyette, ağzı kapalı şekilde tencerede dinlenmeye bırakıyoruz. Daha sonra böyle bir cam kabın içerisine alıyoruz. Cam kabın içerisine aldıktan sonra elli milim kadar ne sirkesi kullanıyoruz Begüm?
Pirinç sirkesi.
Pirinç sirkesinin içerisine iki yemek kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı tuz ekliyoruz ve onu eritiyoruz.
Kaşığı şeker. Tuz ekliyoruz.
Erittikten sonra da üzerine gezdirerek alt üst yaparak bu şekilde pirincimizi bekletmeye alıyoruz. Daha sonra bu bizim sushi yosunlarımızı sardığımız malzeme, bambusu.
Bambu. Bambu.
Bunu streçle kaplıyoruz. Neden? Çünkü aralarına böyle pirinçler girdiği zaman, e, rahat saramayız. O yüzden üstünü streçle kapladım iyicene. Daha sonra sushi yapraklarımızı alıyoruz bu şekilde.
Şöyle göster istersen.
Evet, gösterelim.
Ee, sushi norisi.
Evet, bugün Begüm'le birlikte yapıyoruz. İlkini ben yapacağım. Daha sonra da Begüm kendisi yapacak. Çünkü Begüm bunu aşırı derecede seviyor. Bunu yemeye bayılıyor.
Aşk olsun ben değil mi?
O yüzden de bir deneme yapacak. Yani yapabilirse günlük olarak artık her canı istediği zaman sushisini yapabilecek.
Evet.
Şimdi bunun içerisinde yosun yaprağı çıkacak.
Yaprak şeklinde yosunlar.
Evet. Dikkatli çıkarayım kırılmasın diye.
Evet.
Evet, bu şekilde çıkardık. Şimdi bir tanesini çıkardıktan sonra şunu şuraya alayım ben bir.
Aydınlık olan yüzü arka tarafa gelecek şekilde.
Evet, parlak kısmı, parlak kısmı arkada olacak. Yani sardığımız zaman parlasın diye. Daha sonra ben şöyle bir fırça yardımıyla bunu alıyorum, böyle bir ıslatıyorum. Neden ıslatıyoruz Begüm?
Ee, çünkü pirinçler yapışabilsin diye.
Evet, yoksa iyi yapışmıyor. Bu şekilde bir ıslatıyoruz.
Evet. Böylelikle pirinçler daha iyi yapışmış oluyor.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz Begüm?
Şimdi pirinçleri koyuyoruz.
Pirincimizi koyuyoruz.
Kaşığımızı da biraz ıslatırsak iyi olacak. Çünkü neden? Pirinç biraz şekerli olduğu için, sirkeli olduğu için yapışıyor.
Yapışıyor.
Orta kısmına koydum. Bu şekilde pirincimizi ne yapıyoruz Begüm?
Yayıyoruz.
Yayıyoruz.
Şey olana kadar, tamamen kaplanana kadar yayacağız.
Evet. Her yerine kaplamamız lazım ama çok kalın tabaka şeklinde de değil yani böyle.
Çok kalın olsa da çok şişkin oluyor, yenmiyor.
Yani içine bir de daha malzeme koyacağız.
Evet.
Malzeme de koyacağımız için çok aşırı derecede kalın olur. Bu sefer yenmez.
Olur, o yüzden olmaz. Evet.
Şimdi ne yaptık? Pirincimizi serdik. Pirinç serildi. Şöyle görünüyor mu acaba? Gözüküyor herhalde.
Evet, gözüküyor. Ha, daha iyi gözüktü.
Ha, böyle daha iyi. Şimdi ben sabahleyin erken kalktığımda hazırlık olsun diye kapya biberi ince ve uzun şeklinde bu şekilde doğradım. Salatalık doğradım, havuç doğradım ve avokado doğradım.
Ve avokadolu.
Şimdi bunların içerisindeki malzemeler isteğe bağlı. Biz bir ara hatta yengeç surumilli de yapmıştık.
Evet. Evet. Ama çok hoşumuza gitmemişti.
Ama evet, Begüm çok hoşlanmadığı için yememişti. Şimdi ben bundan bir tane koyuyorum içerisine. Havuç koyacağım. Hem vitaminle. Salatalık koyacağım. Biraz da avokado.
Tamam.
Avokado nasıl oluyor Begüm lezzeti? Beğeniyor musun?
Ya zevke bağlı.
Yani sen çok aşırı sevmiyorsun ama böyle azıcık olsa da iyi olur diyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi bunu koyduktan sonra şimdi sarma işleminize başlıyoruz. Esas kısım burası değil mi Begüm?
Evet, evet.
Neden peki esas kısım burası dedik?
Çünkü e, sarmak zor biraz.
Evet, sık.
Bastırmak gerek ama çok da değil.
Evet, bu şekilde sarıyoruz. Biraz sıkı yapmamız lazım. Neden? Çünkü pirinç zaten yapışıyor ama bastırırsak daha böyle düzgün bir görüntü oluşuyor.
Evet. Güzel oluyor. Sushi gibi oluyor.
Evet. Ben şimdi birazcık şunu ıslatacağım. Çünkü şey kuru biliyorsunuz yosun.
Yosun.
O yüzden şimdi bu tarafa tekrar çevirdim. Tekrar şöyle bir sıkıca ne yapıyorum?
Sarıyorum.
Sarıyorum. Biraz sıktım elimle. Neden? Düz bir görüntü oluşsun diye. Daha sonra bunu bu şekilde bu hale getirdim.
Ve
Şimdi ne yapacağız bunu? Şimdi bunu tahtaya getirdim, koydum. Neden? Hem size göstermek için hem de bıçağımızı da şöyle bir ıslatalım. Daha sonra küçük lokmalar halinde şu şekilde kesiyoruz.
evet.
Hı. Çok güzel oldu. Şimdi ben şunu şöyle bir koyayım. Şuradan da size elime alarak şöyle göstereyim. Bakın içerisinde aslında yosunla ilgili bir sıkıntınız yoksa, yani yerim ya da severim diyorsanız bence son derece de besleyici.
Evet.
Zaten pilav, yani pirinç kısmında hiç yağ yok değil mi Begüm?
Evet. Yağsız pişiyor.
Yani yağsız pişiyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Şimdi Begüm bunu sizler için bir tadacak. Tadına bakacak değil mi Begüm?
Evet.
Tattıktan sonra diğer kısmını Begüm yapacak. Bakalım Begüm mü becerecek yoksa ben mi becerdim? Ama bence Begüm de güzel yapar.
Deneyeceğiz, göreceğiz.
Tamam. Şimdi tadım kısmına geçtik. Begüm biraz yanına soya sosu koydu.
Evet.
Soya sosu biraz tuzlu zaten değil mi?
Evet, tuz katıyor.
Evet, tuz katıyor.
Daha lezzetli oluyor.
Şimdi sushilerimizi alacak. Bu şekilde çubuklarla tabii ki yiyor. Evet.
Batırdık.
Batırdı.
Hmm.
Nasıl?
Güzel. Hmm. Gerçekten güzel olmuş.
Afiyet olsun. Şimdi Begüm yapacak bakalım. Ben de Begüm'ünkini tadacağım. Evet, şimdi Begüm'ün sırasında. Begüm yosununu serdi.
Evet.
Şimdi ilk etapta ne yapıyorduk Begüm?
Önce yosunumuzu ıslatıyorduk. Bu şekilde ıslatıyoruz.
Evet. Bu arada arkadaşlar Begüm'ün ilk deneyimi. Yani herhangi bir hata kusurda hemen eleştiri yapılmasın lütfen. Olabilir. Normal.
Evet. Tamam.
Şimdi evet.
Şimdi pirincimizi koyacağız.
Kaşığını ıslattı. Püf noktalara dikkat ediyor.
Evet.
Şimdi pirincini yerleştirecek.
Pirinci aldık. Yosun biraz fazla ıslatmışım herhalde. O yüzden çok tuhaf oldu.
Hiç önemli değil. Hiç problem değil. Nasıl olsa saracağımız için hiç sıkıntı yok.
Ay, çok güzel oldu sanki.
Hayır, çok iyi gidiyor. Her şey şu an ilk deneyime göre muhteşem koyuyorsun. Her çocuğun da evde annesiyle ya da babasıyla yapabileceği bir atıştırmalık mı diyelim? Gerçi bu Japonlar için yemek herhalde değil mi Begüm?
Ya yemek de oluyor. Bazıları da tatlı niyetine de yiyor bunu.
Aa, onu senden duyuyorum.
Evet.
Nasıl yani?
Ya işte öğle yemeklerinde falan iş molalarında hızlıca hem karnını doyurmak hem de tatlı ihtiyaçlarını gidermek için de yeniyormuş. Ben de öyle duydum.
Hmm, bu ilginç.
Evet. Çünkü çok tok, tok tutuyor. Bu şekilde
Evet, Begüm yerleştirmeye devam ediyor. Pirincini serdin.
yerleştirdik. Şimdi malzemeleri koyacağız.
Şimdi malzemeleri koyuyor.
Kapya biber öncelikle.
Kapya biber koydu.
Sonra iki tane havuç. Şöyle bir, iki, tamam. Bir tane salatalık. Ben biraz salatalığı bol seviyorum, o yüzden biraz daha koyacağım. Hı, tamam. Şimdi iki tane avokado koyacağım. Şöyle çubuk şeklinde. Tamam. Şimdi sarma işlemine geçeceğiz.
Tamam, şimdi sarma işlemine geçeceksin.
Şimdi bunu böyle alacağız. Şunları şöyle tutalım.
Aynen öyle.
Bu şekilde bastıra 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 sarıyoruz. Bu şekilde.
Ondan sonra alıyoruz. Bunu biraz sarıyoruz ve sıkıyoruz.
Evet.
Ondan sonra bunu açıyoruz dikkatlice. Evet.
İyi sarılmış mı?
Yani iyi sarılmış. Güzel.
Islatmamıza gerek var mı?
Azıcık ıslatabiliriz.
Tamam, ıslatıp o zaman bir kere daha saralım.
Böyle. Tamam. Şimdi tekrar sarıyoruz. Şöyle birazcık daha bastıralım da olsun yani. Tamam.
Tamam.
Sushi'miz hazır.
Şimdi kesim tahtasını aldık.
Kesime geçtik. Ben
Kesme işleminde tabii biraz daha küçük yaş grubu ailesinden destek alabilir, değil mi?
evet, destek kesinlikle alsınlar.
Evet.
Tamam, bu bir.
Evet. Biraz daha mı ince yapsak?
Tamam.
Hani yeme açısından daha mı kolay olur?
Evet, daha kolay olur. Bu güzel oldu gibi.
Evet.
Evet. Şöyle daha güzel. Bir de şöyle, tamam.
Evet. Birkaç tane de elinle gösterebilir misin?
Şöyle hemen gösteriyorum. Bu şekilde.
Evet. Ne düşünüyorsun peki?
E, güzel oldu.
İlk kez sushi yaptın.
Evet.
Bence çok harika.
Evet, seninkisine de benzedi biraz.
Evet, aynısı oldu. Bu kadar basit yani. Bunu geçen yerken dört tanesini ne kadara veriyorlardı?
Aynen öyle. iki yüz seksen lira mı neydi dört tanesine?
Dört tanesi.
Şu kadarına işte iki yüz seksen lira demişlerdi bize.
Evet, şimdi biz koca bir tabaktan, şimdi bakın en sonunda kaç tane çıkaracağız.
Tam. Evet.
Şimdi hepsini bitirdikten sonra en son aşamayı gösteririz. Ama tabii göstermeden önce de Begüm'ün yaptığında ben tadacağım.
Evet. Ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın.
Evet. Şimdi aldım. Ben maalesef çubukla yiyemiyorum.
<laughs>
Biraz bu kültüre uzağım belki de.
Hmm.
Gerçekten çok güzel ama Begüm beni uyarmıştı.
Çok soya sosuna batırma diye.
Evet, çok soya sosuna batırma anne, biraz tuzu fazla olur demişti. Ben biraz batırdım. Soya sosunu çok az.
Evet, çünkü çok içinde çok yoğun bir tuz oranı var.
Değil mi? Hmm.
Çok tuz sevmiyorum diyorsanız az tuzsuz olanlar da var ama biz bunu daha çok tercih ediyoruz.
Soya sosunun öyle bir çeşidi var değil mi? Daha az tuzlu olanı var.
Evet, az tuzlu olanı var ama soya sosunun orijinali bu.
Evet. Biz hemen diğerlerini de yapıyoruz ve en son şeklini gösteriyoruz. Tamamen bitirdik sushilerimizi. Hepsi çok güzel oldu. Ve şöyle söyleyeyim, en fazla bunun maliyeti ne kadar olmuştur Begüm bize? yüz elli T L falan olmuştur. Hani pirincini, havucunu falan. Gerçi bir tane havuç kullandık, bir tane salatalık kullandık, bir tane, evet, yosun deva pirinç de duruyor.
Evet. Evet. Daha yosunun devamı da duruyor bu arada. Pirinç de duruyor.
Yani ben size şu an bir hesaplama yapmadım ama hadi olsun yüz elli T L'ye bir tabak dolusu sushi yiyeceksiniz.
Yaklaşık
Ama az önce Begüm'ün söylediği gibi dört tanesi iki yüz seksen T L.
iki yüz seksen lira.
Bence güzel bir atıştırmalık ya da yemek, nasıl isterseniz o şekilde düşünebilirsiniz.
Evet.
Herkese afiyet olsun.